Arkadaşlar, bugün 11. sınıf matematik 1. dönem 2. yazılı sorularını, MEB senaryo sorularını çözeceğiz. Senaryo 1, birinci sorudan başlayalım. Şimdi sinüs x eşittir a artı 1 bölü 5 ifadesinin a'nın alabileceği tam sayı değerlerin toplamını bulunuz. Şimdi arkadaşlar, sinüs x değer aralığımız kaçtı? Eksi 1 ile 1'di değil mi? Sinüs x aralığımız eksi 1 sinüs x 1 aralığındaydı. Şimdi verilen ifadenin sinüs x değeri kaçmış? Eksi 1 sinüs x a artı 1 bölü 5 küçük eşittir 1'dir değil mi? Her tarafı 5'ten çarptığım zaman eksi 5 küçük eşittir a artı 1 küçük eşittir 5 bulduk değil mi? A ifadesinin alabileceği değerlerini sorduğu için her tarafa ben eksi 1 ekliyorum. Verilen ifademiz ne oldu? Eksi 6 küçük eşittir a küçük eşittir 4 oldu değil mi? Demek ki a'nın alabileceği tam sayı değerlerin toplamını istemiş bizden. O zaman eksi 6, eksi 5, eksi 4 şeklinde devam eder. 2, 3, 4'e kadar. Bakın toplamlarını istediği için eksi 4'ten 4'te olan kadar olan sayıların toplamı 0'dır. Eksi 6 ile eksi 5'in toplamı da eksi 11 buluruz. İkinci soruya bakalım. Şekildeki ABC üçgeninde AB 3 kök 3, AC 4, BC'de kök 7 birim olduğuna göre kaç derece olduğunu bulalım BAC'nin. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman kosinüs teoremi ile ilgili sorumuzdur bu. Verilen A açısını bulalım hemen. Baktığımız zaman kök 7'nin karesi eşittir 3 kök 3'ün karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 3 kök 3 çarpı 4 kosinüs A değil mi? Şimdi baktığımız zaman 7 eşittir 27 artı 16 eksi 24 kök 3 çarpı kosinüs A'dan. İfademizi düzenlediğimiz zaman 24 kök 3 eşittir 30. 24 kök 3 kosinüs A eşittir 36 buluruz. Her tarafı 24 kök 3'e böldüğümüz zaman 24 kök 3'e böldüğümüz zaman arkadaşlar kosinüs A değerimiz kaç olur bunları sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 2 kök 3 buluruz. Bunu ben kök 3'ten kurtarayım. Kaç buluruz? 3 kök 3 bölü 2 çarpı 3'ten buradaki 3'ler gitti. Kök 3 bölü 2 buluruz. O zaman kosinüs A değerimiz kök 3 bölü 2'ye eşit olur. Buradaki açımız da A açımız da 30 derece buluruz. Evet, üçüncü soruya bakalım. Uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonunun fx eşittir 5 eksi 2 cos x biçiminde veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun grafiğinin y ekseni kestiği noktaların koordinatını bulunuz. Şimdi y ekseni kestiği noktalar olduğu için biz verilen ifade x eksenine ne diyeceğiz? 0 diyeceğiz. O zaman 5 eksi 2 çarpı kosinüs 0'dan eşittir 5 eksi 2 çarpı kosinüs 0 değerimiz 1'dir. İfademiz 3 olur. Noktalarını istemiş. 0'a 3 noktaları olur arkadaşlar.
Dördüncü soruya bakalım. Arcsinüs 1 bölü 2 artı arckosinüs kök 2 bölü 2 ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi değeri 1 bölü 2 olan açı kaçtır arkadaşlar? 30'dur değil mi? Sinüs 30'dur. Şimdi sinüs 30 yani radyan şeklinde yazdığımız zaman pi bölü 6 olur değil mi? Kosinüs de değeri kök 2 bölü 2 olan açı kaçtır? 45'tir. Artı pi bölü 4 şeklinde yazılır. Paydalarımızı eşitlediğimiz zaman arkadaşlar 5 pi bölü 12 şeklinde ifademizin değerini buluruz. Beşinci soruya bakalım. Analitik düzlemde A noktası eksi 3'e 7, 1'e 10 noktaları veriliyor. A noktası arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi bizim uzaklık formülümüz neydi? AB'nin uzaklığını bulmak için kök içerisinde eksi 3'ten eksi 3 eksi 1'in karesi artı 7 eksi 10'un karesinden verilen ifade 4'ün karesi artı 3'ün karesinden 16 ile 9'u toplasak 25, bu da 5'e eşittir. Altıncı soruya bakalım. Analitik düzlemde k eksi 7'ye 5, L 11'e 3 noktaları veriliyor. Buna göre K ile orta noktasını bulalım. Orta nokta formülümüz neydi arkadaşlar? Şimdi verilen ifadelerin toplayıp eksi 7 artı 11 bölü 2'ye bölüyorduk. 5 artı 3 bölü 2 ifademiz. Bunu düzenlediğimiz zaman 2'ye 4 noktalarını bulmuş oluruz orta noktayı. Yedinci soruya bakalım. Analitik düzlemde 3'e 2, 4'e eksi 1 noktasına geçen doğrunun eğimi kaçtır? Eğim formülümüz arkadaşlar y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir. Verilen noktaları yerine yazdığımız zaman eksi 1 eksi 2 bölü 4 eksi 3'ten kaç buluruz? Eksi 3 buluruz eğimi. 8. soruya bakalım. Analitik düzlemde A eksi 9'a 2 noktası B 5x eksi 12'ye artı 4 doğrusunun olan uzaklığı kaç birim olduğunu bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bizim uzaklık formülümüz L eşittir 5 katsayılar arkadaşlar. Katsayılar 5 çarpı eksi 9 eksi 12 çarpı 2 artı 4'tü değil mi? Uzaklık formülümüz bölü kök içerisinde bunların katsayılarının karesini alacağım. 5'in karesi eksi artı eksi 12'nin karesi eşittir. Eksi 45 eksi 24 artı 4 mutlak değer içerisinde kök 169 buluruz. Bu da eşittir. Eksi 65 mutlak değer içerisinde bölü 13'ten kaç buluruz? 65 bölü 13. Bu da neye eşit olur? 5'e eşit olur arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün 11. sınıf matematik 1. dönem 2. yazılı soruları MEB senaryo sorularının senaryo 2 sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Şimdi baktığımız zaman x elemandır reel sayı olmak üzere 3 eksi 2 kosinüs x ifadesinin en küçük ve en büyük değerlerin çarpımını bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman verilen kosinüs x aralığımız neydi? Eksi 1 küçük eşittir kosinüs x küçük eşittir 1'dir değil mi değer aralığımız? Şimdi baktığımız zaman bu ifade eksi 2 ile çarptığımız zaman eksi 2 küçük eşittir eksi 2 kosinüs x küçük eşittir 2 olur değil mi? Ters çevirdim işaretinin tersiyle olduğu için. Şimdi baktığımız zaman her tarafa artı 3 ekleyeceğim. 3 eklediğim zaman arkadaşlar 1 küçük eşittir 3 eksi 2 kosinüs x küçük eşittir 5 buluruz. En büyük değeri kaç olur arkadaşlar? 5 olur. En küçük değerimiz de 1 olur. Çarpımlarını istemiş, 5 buluruz. İkinci soruya bakalım. A, B, C, AB 3 birim, BC 4 birim. Alfa açısı A alfa eksi beta kaçmış? 90'mış. Tan alfa değerini istiyor. Şimdi buradan sinüs teoremini uygulayalım arkadaşlar. 4 bölü sin alfa eşittir 3 bölü sin beta'dan değil mi? Şimdi baktığımız zaman işlemi düzenlediğimiz zaman burada alfa eksi beta eşittir 90'dan. O zaman alfa yerine biz 90 artı beta yazabiliriz değil mi arkadaşlar? O zaman 4 bölü sin 90 artı beta eşittir 3 bölü sin beta yazarız değil mi? O zaman 4 bölü buradaki sin neye dönüştü? Kosinüse dönüştü. Cos beta eşittir 3 bölü sin beta'ya. Buradan içler dışlar çarpımı yapsak sin beta bölü kosinüs beta eşittir 3 bölü 4'e eşit olur. Bu ifademiz de tanjanta eşittir. Tanjant beta eşittir 3 bölü 4 değerini buluruz. Evet, üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi baktığımız zaman verilen ifade buraya x dediğimiz zaman sinüs x istiyor değil mi? Şimdi arc tan eksi 2 bölü 3 ifadesine ben x dediğim zaman burada tanjant x'in değeri eksi 2 bölü 3 buluruz değil mi? Şimdi üçgenimizi çizdiğimiz zaman buradaki x karşı bölü komşudan buradaki açı kaç buluruz? 13 buluruz. Kök 13 buluruz. Verilen ifade 4. bölgededir. 4. bölgede sinüsün değerini bulmamız lazım arkadaşlar. O zaman sinüs x nedir? Karşı bölü kök 13 yani eksi 2 bölü kök 13 değerini buluruz. Dördüncü soruya bakalım. Analitik düzlemde eksi 2, eksi 5, 2'ye B noktaları geçen doğrunun x ekseni pozitif yönde 145 derecelik açı yapmaktadır. Buna göre B değerini bulunuz demiş.
Şimdi arkadaşlar tanjant 135 değerimiz eksi tanjant 45'e eşittir. Tanjant 45'te 1'edir. Eksi 1 olur. Baktığımız zaman eğim formülümüzde y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 olduğunu biliyorum. O zaman m değeri eksi 1 eşittir b eksi eksi 5 ifadesini bölü 2 eksi eksi 2 eşit olur. Yazıyorum, düzenleyelim ifademizi. Eksi 1 eşittir b artı 5 bölü 4. Buradan içler dışlar çarpımı yapsak eksi 1 eksi 4 eşittir b artı 5'ten verilen ifadede karşıya atalım 5'i, b eşittir eksi 9 buluruz arkadaşlar. Evet, 5. soruya bakalım. Analitik düzlemde 1 ve eksi 1 noktasından 5x eksi 12 eksi 4 doğrusuna olan uzaklık kaç birim olduğunu bulunuz demiş. Şimdi baktığımız zaman uzaklık formülümüz L eşittir 5 çarpı eksi 12 katsayılarda arkadaşlar. Bu da eksi 1'e eşittir. 5 çarpı 1 çarpı eksi 12 ile eksi 1'i çarpacağım. Eksi 4 ifadesinin mutlak değeri. Bu da kök 5 artı eksi 12'nin karesine eşittir. Eşittir. İfademizi düzenleyelim. 5 5 artı 12 eksi 4 bölü 13'ten yukarıdaki ifade 13 bölü 13. Bu da 1'e eşit olur arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. Uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonunun fx x kare eksi 6 biçiminde veriliyor. Buna göre f fonksiyonu eksi 1 ile 3 aralığında ortalama değişim hızını bulunuz. Ortalama değişim hız formülümüz arkadaşlar AB şeklinde verilen aralıkta fb eksi fa bölü b eksi a şeklinde formülümüz vardı. Şimdi verilen aralıklarımızı yerine yazalım. Yazdığım zaman f3 eksi f eksi 1 bölü 3 eksi eksi 1 buluruz değil mi arkadaşlar? Şimdi baktığımız zaman f3 yerine yazalım. Fonksiyonda f3'ü yazdığım zaman 9 eksi 6'dan kaç buluruz? 3 buluruz. F eksi 1'i de yazdığımız zaman 1 eksi 6'dan eksi 5 buluruz. O zaman yazıyorum 3 eksi eksi 5 bölü eksi eksi artı bulduk. 4'e eşit olur. 8 bölü 4 neye eşit olur arkadaşlar? 2'ye eşit buluruz. Evet arkadaşlar, senaryo 2 sorularını da çözdük. Aklınıza takılan bir soru olduğu zaman senaryo 3 sorularını da çözeceğim. Yorumlar kısmında bekliyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.